Arkadaşlar selamünaleyküm. İyi hafta sonları hepinize. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Şimdi bu videomuzda emeklilik yaşı hesaplama, engelli emeklilik yaşı hesaplama ile alakalı yeni aboneler olsun, eski aboneler olsun, bunu bana sık sık soruyorlar. Onlarla alakalı ben bir site tanıtacağım size. Emeklilik Engelliler Gen TR diye bir platform bu. Engellilerin kurduğu bir platform. Bunu açıklamalar kısmında linkini vereceğim. Buraya girdiğiniz zaman burada kısaca hemen hesaplamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya girdikten sonra engelli emeklilik hesaplama programında şurada statü var arkadaşlar. Emeklilik statüsü 4A ya da 4B, yani Bağkurlu ya da SGK'lı. Şimdi örnek olarak SGK'lı olarak hesaplayalım. Örnek veriyorum tabii bunu. Şimdi 4A SGK'lı emeklilik hesaplamaya tıklıyoruz. Ondan sonra ilk tescil tarihi. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? SGK'da sizin ilk priminizin yattığı gün. Bunu normal girişle karıştırmayın çünkü daha önce böyle bir sıkıntılar olmuştu. Yani bu staj dönemlerindeki giriş tarihleri geçerli değil. İlk tescil tarihi sigorta priminizin yattığı ilk gün olarak. Bunu da örnek olarak böyle yapalım. 01.01.1998. Bunu 7405 gün yapalım. Diğer sandıktaki gün sayılarınız, yani Bağkur'da falan daha önce günleriniz varsa bunları yazacaksınız. Yoksa buraya 0 diyorsunuz. Özürlülük oranınızı, yani engel oranınızı da buraya yazacaksınız. Buraya 41 yazalım. Ne zaman emekli olurum hesapla dediğiniz zaman arkadaşlar bakın burada hepsi yazıyor. Toplam prim gün sayısı 4080 gün, sigortalılık süresi 18 yıl. Dipnot veriyorum. Biliyorsunuz yaş aranmıyor. Engelli emekliliğinde yaş sınırı yok. Bunu yazdık. Sigortalılık süresi 22 yıl, toplam prim günü sayısı 7405 gün. Buradaki sütunda sizin mevcut günleriniz ve yılınız yazıyor. Burada da 4 yıl önce dolmuş, 3320 gün önce dolmuş. Yani şu şartlarda emekli olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Buradan canım anneme buradan selam söylemek istiyorum. Onun bugün yaş günü, 65 yaşına bastı. Allah daha uzun ömürler versin. Nice annelerimize, hepimizin annelerine, babalarına uzun ömürler versin. Videomuz bu kadar. Umarım faydası olmuştur her videomuzun sonunda olduğu gibi. Arkadaşlar abone olursanız, videomu beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu bilgiler ne kadar çok insana giderse o kadar çok faydası olacağına inanıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi hafta sonları.